Bu hafta Ünlü Tatillerde konuğumuz bir turizm yazarı Özkan Altıntaş. Kendisi mesleği dolayısıyla da çokça seyahat etmiş biri. Dolayısıyla programda konuşacak bir sürü şeyimiz olacak. Hemen hoş geldiniz demek istiyorum size.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor seyahatler? Bol bol seyahat ediyorsunuz.
Bol seyahat var. Her ay 3-4 tane yerim var sayılır.
En son nereye gittiniz?
En son Siirt, Bakü, Sicilya ve İtalya.
En son derken 4 yer saydınız.
Sonra Hırvatistan. Böyle bir tur yaptım.
Nasıl geçti peki?
<laughs> Şimdi son gezimi sorarsanız Sicilya'yı çok beğendim. Sicilya muhteşem. Çünkü bir Palermo, bir Katalanya ve hepimizin bildiği Arşimet'in şehri Siraküza. Böyle benim için çocukluğumdan beri okulda sürekli Arşimet kanunlarını okuduk. İşte onunla ilgili hikayeler dinledik. Ama onun bastığı topraklara basınca insan başka bir duygu hissediyor. Siraküza güzel bir şehir, tarihi bir şehir, liman şehri ve korunmuş. En önemli tarafı korunmuş olması.
İş için gitmiştiniz değil mi?
İş diyelim, röportaj için aslında bir gazeteci grubuyla beraber bir info gezisine katıldık. Bize Sicilya'yı tanıtmamız istendi. Biz de katıldık. Fakat ben Sicilya'yı çok merak ederdim. Eskiden beri mafyanın yeri diye bilinirdi ama yani mafya adanın yarısı, öbür yarısı ise turizmin tamamı. Açık müze deyip çok güzel bir ada. Yakın bir yer, 3 saatlik mesafede. Ben bizim Türk halkının gezme işine şaşırıyorum. Çünkü son dönemde Türkiye'de bu gezilerle ilgili çok özel fiyatlar çıktı. Çok ucuz fiyatlar çıktı ve sezon dışı gidişlerde çok daha yerlerde. Bir örnek vermek gerekirse gene gemiyle <clears throat> bir Adriyatik turu yaptım gene bu dönem içinde. İstanbul çıkışlı buradan gidiyorsunuz. Ertesi gün Dubrovnik'te uyanıyorsunuz. Oradan Venedik'e geçiyorsunuz. Venedik'ten sonra Bari'ye gidiyorsunuz. Bari'den geliyorsunuz Yunanistan'da Katakalon diye bir küçücük bir kasabaya giriyorsunuz ve Türkiye'ye dönüyorsunuz bir 10 gün. Gemiyi ben çok seviyorum. Gemi seyahatlerini. Türkiye'nin üç bir yanı deniz. Hala bize ait gemi olmayışı bizi üzüyor.
Gemi seyahatinde ne hoşunuza gidiyor?
Gemide evinizle beraber gidiyorsunuz. Ne bavul kapatıyorsunuz ne bavul açıyorsunuz.
Evet.
Bir şort, bir tişört, bir Tokyo'yla her yere gitmek mümkün. Ve her gün bir limanda uyanıyorsunuz. Geminin içinde son derece konfor var. Mesela gittiğimiz son gemide çok güzel bir oda, 5 yıldızlı bir otelin odası diye düşünün. Balkonu olan ve denizin ortasında evinizle beraber gezen bir insansınız. 24 saat yemek.
Zaten gemiye girip 3 kilo almadan inen kimse yok. Herkes yemek yiyor. Eğlence bol, bir sürü restoran, bir sürü havuz, bir sürü etkinlik. İçeride bir dakika rahat değilsiniz bir kere.
Kaç gün sürdü sizin yolculuğunuz?
Bir hafta. Bir hafta ama o bir hafta çok önemli bir şey. Gemiye sezon dışı olması önemli. Şöyle düşünün. Yaz ortasında gidildiği zaman ödenen paranın yarısını ödüyorsunuz. Avrupalı çok akıllı. Avrupalılar benim dikkatimi çeken şu oldu. Şimdi Ekim ayı okulların açıldığı bir dönem. Okullar açıldığı zaman tatil ucuzluyor. Talep bulamıyorlar çünkü. Bir baktım Venedik'te indik. Ana baba günü Venedik'te San Marco Meydanı. Hepsi yaşlı Avrupalılar ve Ruslar, işte Uzak Doğular, Japonlar. Bunlar niye gelmiş diye düşünün. Hepsinin fiyatları ucuz. Şöyle diyeyim, benim bu Adriyatik'e gittiğim turun fiyatı, yani Türk parasına vurursak 1200-1300. Yani bunu 10 gün ye iç yat, böyle bir rakam hiçbir yerde yok. Yani bir de çok Avrupa'yı çok pahalı diyorlar. Hiç pahalı değil. Türkiye çok pahalı olmaya başladı. Yani Avrupa'da aynı şey Türkiye'deki gibi hesaplı bir şekilde davranırsanız çok para harcamıyorsunuz. Ama alışveriş istiyorsanız o ayrı. Yani alışverişin cenneti Türkiye'dir.
Peki Özkan Bey, mesleğiniz mi sizi seyahat sever biri haline getirdi yoksa seyahati çok severdiniz de öyle bir yol mu buldunuz?
Şimdi gazeteciliğe başladığım yıllarda bizler Hürriyet'te başladım. Ekonomi servisi yoktu. Ekonomi servisi, polis servisi, adliye servisi, işte siyaset, politika servisi hepsi bizdik. Yani serviste her işe bakan ekiptik. Bu nedenle herkes kendine bir branş seçmeye başladı ama biz can kurtaran ekibi gibi her branşa giden bir gruptuk. Nitekim o dönemde ekonomi servisi olmadığı için bir arkadaşım işverene bakıyor, işçilere bakıyor. Öbürü işte iş adamlarına bakıyor. Ekonomi, hatta borsayı bile biz telefonla kapalı çarşıdan alıyorduk. Şimdi öyle internet önüme düşsün de versin diye bir şey yok. Ve biz bu ekonomi servisinde turizm diye bir T'si yoktu turizmin. Ama yatırımlar başlamıştı. O dönemde Türkiye'nin ileriye dönük böyle bir hareketlenmeler gördü. Oteller vardı. Yani çok otel yoktu. Etrafta otel yok ama biz buralarla ilgili haberler yapmak zorundaydık. Hatta o dönemde Beyoğlu muhabirleri vardı. Beyoğlu muhabirleri aslında turizm muhabiriydi. Bunları sayarsak isimleri şaşırır herkes. Mehmet Ali Birant, Beyoğlu muhabiri. Fethi Pirinççioğlu, Beyoğlu muhabiri. Güngör Denizaşan, Beyoğlu muhabiri. Aynı zamanda turizm muhabiri bunlar. Tabi aralarına bir de biz girdik. Bizim kuşak girdi. Onlar bizlerden büyüktü. Hürriyet'te çalışırken ben turizm haberi diye götürürdüm yazı işlerine. Bu ne haberi derler. Turizm derdim. Ya böyle iş mi olur derdi. Hadi ben de rüşvet diye kahve çay taşırdım yazı işlerine ki haberi kullansınlar diye. Ama o dönemde bir değişiklik oldu. Otellerde bize Oteller reklam vermeye başladı. Reklam verince de oralarla ilgili haber yapılması gerektiği duyuldu. Biz de yeni bir şeyler icat ettik. Ne diyelim? Anneler günü, babalar günü, işte özel günler için yemek tabakları yaptırmaya başladık. Ben diyordum ki bir anneler günü tabağı yapın. Annelere armağan olsun. Fotoğrafını çekelim. Nasıl yaptığınızı anlatın. Bir menüyü de yazalım aşçıya. O zamanki aşçılar belli. Kasım Usta var. İşte Necip Usta var. Ondan sonra Cemal var. Deli Rafet dediğimiz Rafet Usta var. Böyle spesifik yerler vardı. Öyle önemli restoran da pek fazla yoktu. Otellerin restoranlarındaydı bunlar ve biz buralara gidip haber yapardık. O yaptığımız tabaklara isimler verirdik. Annenin işte çiçeği, annenin gülü. Milletin hoşuna giderdi. Hürriyet'te alır bunu arka sayfada kocaman kullanınca aşçı da yanında duruyor böyle ben yaptım gibi. Ve böyle bir zorlamaya başladık. Sonra zaman geçti. Hippiler gelmeye başladı Türkiye'ye. O zaman çiçek çocuğu dönemi. Turizm yok. Kamyon turisti gelmeye başladı. Çıkarlardı Londra'dan kamyonun arkasına böyle odalar yapmışlar. Gelirler Türkiye'ye. Türkiye'den çıkıp Nepal'e, Hindistan'a giderler.
Siz onların da haberini yapıyorsunuz.
Onları da yapıyorduk. Çünkü gelirler Sultanahmet Meydanı'nda bir sürü tipsiz adamlar, çiçek çocukları, saçlar uzun, bilmem ne uzun. Hippi denirdi onlar o dönemde. Ve bunlar gelir Fethiye, işte Fethiye, daha doğrusu Didim gibi yerlerde konaklarlardı, kamp kurarlardı. Kumsalda da böyle şeyler, partiler yaparlar. Onların o renkli yaşamları dikkat çekerdi. Biz de bunları haber yapardık ve bunlar yavaş yavaş girmeye başladı. O bitli turistten <laughs> dediğimiz turistten daha bir değişim yaşadı Türkiye. Ve bu defa Türkiye'nin daha çok tarihi ve doğal güzelliklerine doğru gelmeler başladı. Konaklama süreleri uzadı. Otel yatırımları uzadı ama tabii Türkiye'de turizmde devrim yapan adam Turgut Özal'dır. Turgut Özal bir zıplattı, Türkiye'yi turizmde 10-15 yıl ileriye attı birdenbire. Yani iki hareketle yaptı. Yurt dışında duran paralarınızı getirin, Türkiye'de yatırım yapın, ben sizin her tür sorunuzu çözeceğim deyince herkes geldi yatırım yaptı ve pıtrak gibi Türkiye'de oteller yapılmaya başlandı.
Dolayısıyla sizin aslında zaten içinde olmak istediğiniz şey de almış yürümüş ve siz de devam etmiş oldunuz.
Tabii. Ve birdenbire bizim için pazar açıldı. Biz de zaten turizm yazarlığı yapıyorduk. Bu defa daha geniş yapmaya başladık.
Peki Özkan Bey, ilk seyahatinizi hatırlıyor musunuz? Bu meslek sebebiyle ilk gittiğiniz yer.
Ben bu meslekte demeyeyim de çocukluğumdan bir anı söyleyeyim size. Biz Zonguldak'taydık. O zaman Amasra. Amasra halen Türkiye'nin göz bebeği, hala benim için çok özel bir yerdir. Biz Amasra'da tatile giderdik yaz aylarında. Köşede Büyük İskender'in lahti gibi bir köşede bir yer var. Ve Amasra'da kumsaldayız. Amerikalılar vardı orada. Amerikalılar o maden ve bölge çalışmaları nedeniyle oradalar.
İlk teneke kolayı orada ikram ettiler. Ve plaja bir tane şey kurarlardı, bez koyarlar ve film oynar, kovboy filmi seyrederdik.
Kaç yaşındaydınız?
Şimdi yani ben ilkokuldayım. 5 yaş, ilkokul 5, 4, 5 ama düşünün o dönemde bir yabancıları görüyorum. Ben yabancı görmemişim o zaman kadar. Niye gelmişler diye düşünüyordum. Türkiye'ye niye gelirler? Ama Amasra ve Akçakoca'nın o sahilleri, Türkiye'nin ilk cennet bölgeleri, birdenbire turizmi orada görmeye başladık. Sonra tabii seyahat derseniz yurt içi seyahat çok yaptık. Yani Türkiye'nin her tarafını severim. Türkiye dünyanın bir numarası. Hala benim gözüm.
Ama hiç böyle kalbinizde çok özel bir yeri olan Amasra haricinde bir yer var mı?
Türkiye içinde mi?
Hı hı.
Yurt içinde.
Türkiye için. Önce Türkiye içinden başlayalım.
Yani yurt içinde her sene tatile biz kalkıp Antalya'ya giderdik.
Hı hı.
Benim için Kemer çok önemlidir. Kemer.
Neden?
Kemer'in çok büyük bir özelliği var. Kimsenin gözüne belki çarpmamıştır ama Kemer'de yeşille mavi yan yanadır.
Hı hı.
Kumsalın dibinde ağaç çıkar. Nasıl olur bu dersiniz ya? Kumsalın dibinde ağaç mı olur? Bir tek Kemer'de var.
Hı.
Bu kadar muhteşem bir bölge dünyada yok. Hiçbir ülkede göremezsiniz. Yeşille mavinin yan yana olacağı. Kemeri biz harcamamamız lazım. Kemer dünyanın göz bebeğidir. Hala koruyor. Düşünün Roma döneminden beri korunmuş ve o noktada olmuş bir yer. Ve hala orada yaşayan insanlar var.
Hı hı.
İşte Kadir'in ağaç evleri var orada mesela. Yerinde bakıyorsunuz o da yeşilliğin içinde. Kemer'in rakibi yok dünyada ama oraya zamanında biraz hoyratça davranıp Kemer'in bütün o çizgisini, kenarını bozdular.
Hı hı.
Oradaki yeşili biraz hırpaladılar ama Kemer gene kendini koruyor. Doğa çünkü çok kuvvetli. Bir de akşam Kemer'in denizi çok güzeldir. Belki çok kumsal değildir ama arkada dağların rengi değişir akşam üzeri.
Hı hı.
Morlaşır böyle. Mor olur. O yeşil ağaç, morlukla yeşil birleşince çok çiçek gibi bir yerdir.
Şu an kafanızda canlandırıyorsunuz gibi, çok güzel.
Yani ben bunu nerede gördüm? Karadağlar'da gördüm bir tek şeyde, Adriyatik'te.
Hı hı.
Aynı benim dedim ya Kemer gibi bu. Dedim Türk'ün dokundu ya işte Karadağ dediğimiz, Montenegro dediğimiz yer. Böyle bakıyordum Kemer gibi burası dedim, benzetiyordum. Çünkü o dağların morarması, o mor olması ve arkada masmavi bir gökyüzü, masmavi bir deniz, böyle bir cennet gibi bir yer. İlk o dönemde Salima Tatil Köyü vardı o zamanlarda.
Peki tatile gittiğinizde çalışıyor musunuz peki?
Bizim dönemimizde şöyle bir avantajımız vardı. Belli bir süre gazetede çalışan kişilerin 2 ay izin hakkı vardı. Yani düşünebiliyor musunuz?
Yapabiliyor muydunuz ki?
Ben bir kayboluyordum, gidiş o gidiş. <laughs> Ama dönüşte bir ton haberle dönüyorsunuz. Yani o dönem öyleydi. Bizim bir takım haklarımız vardı. Ve ben herkese bütün iznini aynı anda vermezlerdi. Nedense ben alırdım. Çünkü Özkan boş dönmez diye bana verirlerdi izni. Ben de Ege'den başlardım arabayla.
Hatta tatile 4000 kilometre yaptım bile.
Peki haberi toplayıp göndermek diye bir şey dönüşte yazmanız var.
Yok, dönüşte yazardım. Oturup dönüşte yazardım. Hatta şöyle diyeyim size, Alanya'ya kadar, Alanya'da çok güzel bir bölge. Alanya'ya kadar girerdim. Alanya Bakir o zaman. Türkiye'nin ilk tatil köyü oradadır.
Hı hı.
Alanya'da Turtel. İlk tatil köyü. Ondan sonra BP Mokamp gibi bunlar Türkiye'nin ilkleridir.
Hı hı.
Hatta turizm İzmir'de doğmuştur ama İzmir'de hala ölü durumda. Çok yazık bir şey. İzmir bunu bir türlü atlatamadı.
Hı hı.
Hani başkaları aldı İzmir'i, solladı geçti. Şimdi gezdiğim yerlerde benim hoşuma giden bir yer o Kuşadası'dır.
Hı hı.
Hatta o zaman İran Şahı gelip bir otelde kalıyor diye bizi bakardık. Hangi otel? Bu otel. O zamanlar gazetede de değildim tatile çıktığım dönemde. Kuşadası, BP Mokamp, dediğim gibi Kuştur Tatil Köyü. Böyle gözümün önünde şöyle duruyor. Kuştur Tatil Köyü'nün önünde kocaman bir palmiye ağacı, kenarında havuz, yeşillik. Odalarda böyle alüminyum odalar falan. İnsan düşünüyor nereden nereye geldi turizm diye.
Hı hı.
Çok hızlı bir gelişim.
Tam onu soracaktım zaten, böyle hem gelişimine şahit olup çok sevindiğiniz hem de çok üzüldüğünüz eminim yerler vardır.
Tam hızlı gelişim. Ben yeşilin yok edilişine karşıyım.
Şehir olarak, tatil yeri olarak.
Çünkü dünya bakın yeniden dönüşüm başladı. Yeşile döndü. Yeşille barışık tesisler yapılmaya başlandı. Çevreye saygılı bir turizm anlayışı gelişti. Biz ise o yeşili yok edip yerine beton dikerek, zaten şehirlerde de bu böyle.
Hı hı.
Yani büyük şehirlerde de öyle. Ben şöyle kıyaslıyorum. Dünyanın en büyük şehirlerine bakalım. Şimdi Londra. Londra yatay yerleşimdir.
Hı hı.
Yatay yerleşim. Los Angeles yatay yerleşimdir. Chicago yeni kurulmuş bir şehirdir. O kadar eski olmasına rağmen Chicago bile düzenli bir şehirdir. Bizde dikine gidiyor binalar.
Hı hı.
Bu dikine yerleşim tamamen ilkellik ve geri kalmışlığın işaretidir. Ben bunu ancak Mısır'da gördüm, Arap ülkelerinde gördüm. Yani bizim tutup da bu tarz bir inşaat yapmamız İstanbul'a ihanettir.
Hı hı.
İstanbul'un özünü bozuyoruz. İstanbul'un tarihi doğal yapısını bozuyoruz. Onun için İstanbul'u kendi haline bırakmak lazım ve yasaklamak lazım. Bu sur içi bir liman şehriyiz biz. Dubrovnik liman şehri.
Hı hı.
Split liman şehri. Bakıyorum Adriyatik bölgesine. Malta adaları, Malta'daki Valletta liman şehri. Adamlar liman şehri olmakla övünüyorlar.
Hı hı.
En büyük liman şehri İstanbul'dur. İstanbul'un limanı Yenikapı'da bulundu. O limanın içi, o surların içindeki şehir liman şehridir. Biz bunu bile katletmekle meşgulüz. Yani İstanbul'a ihanet ediyoruz. İstanbul'un rakibi yok zaten. Yok öyle bir şey. Yani ne Paris, ne Londra, ne New York'ta bana sayın. Hiçbirini kabul etmiyorum. İstanbul dünyanın göz bebeği. Zaten Napolyon ne demiş? Dünya tek ülke olsaydı başkent İstanbul olur demiş. Boşuna söylememiş. Herkes bunu söylüyor. Yabancı da söylüyor. Sade ben söylemiyorum.
Peki genelde hep bu soruyu sorduğum zaman hep olumsuz cevap alıyorum. Yani hep kötüye bir gidişten bahsediliyor. İyiye giden bir yer sizin gözünüzde neresi var?
İyiye giden durumumuz yok değil. İyiye giden de var. Şu var bir kere turizm anlayışı, halkın turizme bakışı değişti.
Birçok tatil beldesi var.
Halk biraz daha sahiplenir oldu. Bölgelerde destinasyon tanıtımları başladı. Şöyle diyeyim, şimdi Anadolu'nun yurt dışı fuarlara gidiyoruz. Anadolu'nun en ücra köşesindeki muhtarlar, belediye başkanları gelip Londra'daki fuara katılıyor. Ben şaşırıyorum. Demek ki adam turizmin önemini kavramış, bilinç oraya kadar gitmiş. Eskiden Karadeniz bölgesinde turizm yapılamazdı. Karadeniz'de yabancı gelmesin derdi. Benim ahlakım bozuyor derdi. Şimdi Karadeniz'in kalkınma ajansları ve şehirleri yurt dışı fuarlarda stand alıp kendi bölgelerini tanıtıyorlar. Dünyada bir Karadeniz gibi sahil var mı? Yani yemyeşil, dediğim gibi biraz önce kemer örneği verdim ama bütün Orta Doğu, Körfez ülkeleri Karadeniz'e hayran. Bir gelen 5 defa geliyor. Japonlar hayran. Dünyanın çok özel bir bölgesi Karadeniz. Yağmur yağıyor, yeşil var, mutfağı güzel, her şeyi güzel. İnsanı da yumuşadı, eski sertliğini kaybetti. Ve düşünün oradaki doğal güzellikleri bozuyoruz. Bir Ayder Yaylası'nın içine etmekle meşgulüz. Yazık ediyoruz, yazık ediyoruz Ayder Yaylası'nı. Korumak zorundayız bunları. Ama bunu koruyacak kimler? Turizmciler. Turizmciler göz ardı ederlerse sıkıntı başlıyor bu defa.
Doğru diyorsunuz.
Korumak zorundayız. Ülkeyi korursak bence şu an ne diyorlar? 30 milyar dolar. Hayır, ben Türkiye'nin 30 milyar dolarının yanlış olduğunu düşünüyorum. Bir Paris, Fransa, bir İspanya 100 milyar dolar, 100 milyon turist getiriyorsa Türkiye'ye niye gelmesin? Ne var orada? Türkiye'de 600 yıllık bir Osmanlı, ondan önce Roma, ondan önce saymakla bitmeyecek bir geçmişi var. Ve biz buraya 10 milyon, İstanbul'a 10 milyon turist geldi diye övünüyoruz. Türkiye'de 30 milyon turist geldi diye övünüyoruz. Ayıptır ya. Türkiye'ye 100-150 milyon turist gelebilecek bir ülke. Ve kendi kendilerine bindiğimiz dalı kesmekle meşgulüz. Ve bunu sağlayabilecek tabii devletin çok müdahale etmesi lazım. Bu betonlaşmayı kesmesi lazım.
Peki bu kadar çok turist gelsin diyoruz, turist geliyor diyoruz şu anda.
Evet.
Böyle siz birçok zamandır seyahat eden biri olarak böyle ben bir yer keşfetmiştim, sonra işte herkes geldi, turistler geldi, orayı kaptırdım dediğiniz bir yer var mı?
Maşukiye var İstanbul'da. En basitinden onu söyleyeyim size. Şimdi ben bir örnek vereyim. Rahmetli Turgut Özal, o zaman Cumhurbaşkanlığı muhabiriyim. Ankara'dan dönüyoruz. Konvoy halinde. Arkada gazeteciler var. Bir baktım konvoy durdu. Turgut Özal'ın arabasından koruması indi, koşarak geldi. Biz arabadayız Hürriyet ekibi olarak. Ya dedi, Cumhurbaşkanım sizi çağırıyor dedi. Niye dedim? Çağırıyor çağırıyor dedi. Ben atladım gittim. Cumhurbaşkanı pencereyi açtı.
Bana ben acıktım dedi. Sen biliyormuşsun buralarda bir yerde yemek varmış. Ben böyle düşününce dedi, ne düşünüyorsun dedi. Dedim şimdi Cumhurbaşkanım oraya gideceğiz biz dedim. Bir daha ben o dükkana giremeyeceğim. Sizi görünce fiyatlar ikiye katlayacak. Biz de giremeyeceğiz oraya. Kendi bindiğimiz dalı kesiyoruz dedim. Yok yok gidelim oraya dedi. Ben hallederim dedi. Bastırdık, konvoy halinde girdik Ali'nin oraya. Koştum önceden. Ali dedim benim fiyatlar yükselmeyecek. Abi senin bedava olacak seninkiler.
Oo.
Gerisi ne yaparsa yap dedi. Bütün doldurduk orayı.
Ne vardı orada bu arada?
Çok güzel kiremitte alabalık yapılır. Ve yanında bir su akar, dere. Hatta biz yazın Ağustos ayında gidip o derede girer, yüzeriz. Derede yüzmenin keyfi vardır. Jacuzzi gibi dere çeker vücudunuzu. Doğal jacuzzidir orası.
Bu arada neresi burası Özkan Bey?
Hala var. Maşukiye.
Maşukiye nerede?
Maşukiye'de Ağlayan Kaya diye bir yer. Ağlayan Kaya.
Hı hı.
Ve dağdan, kayaların arasından sular sızar böyle.
Hı.
Ağlayan Kaya demişler. Eski Roma döneminden beri var. Zaten Düzce Dağları.
Şehir?
Hayır, şehirde değil. Düzce'nin işlerin, şeyin, Maşukiye Kocaeli'ne gelmeden sola dalıyorsunuz.
Hı.
İçeride bayağı uzakta bir yerde.
Şimdi bilmeyenlere de iyice söylemiş olduk, artık iyice kalabalık.
Ağaçların, tabii ağaçların içinde bir yerde. Ve oturduk. Tabii Turgut Özal 4 tabak yedi. Çok severdi yemeği. 4 tabak götürdü. Yanında Semra Özal habire ekmek yeme, ekmek yeme diye dürtüp duruyor. Biz orada oturuyoruz tabii. Muhabbet ediyoruz. Yukarıda ne var dedi. Tepede böyle bir tepe var, yukarıya çıkış. Masadayız, beraberiz. Keltepe var dedim. Nedir o Keltepe dedi. Vallahi Keltepe diyorlar, yukarıda bir yer var dedi. Gidelim dedi. Hadi atladık arabalarla yukarı çıktık. Biz geliyoruz diye bütün millet yukarıda bekliyor. Duymuşlar tabii nasıl anlatıyorlarsa. Çıktık, muhtar geldi. Hoş geldiniz, beş gittiniz falan filan. Nedir burası dedi. Burası Keltepe efendim dedi. Ne var burada dedi. Burada güzel kar olur dedi. Peki ne zaman olur? Mevsimine bakıyor. Şu mevsim. Burada kayak merkezi olur dedi. Yapacak adam yok dedi. Arkadan pat birisi atladı. Ben yaparım dedi. Yapar mısın? Yap buraya dedi. Burası neresi biliyor musunuz?
Neresi?
Kartepe.
Hmm.
Söyleyen de Adil Üstündağ. <laughs> Şimdiki Green Park'ların patronu. Oteli yaptı oraya.
O zaman siz vesile olmuşsunuz gibi şu anda.
O tabii biz olduk. Öyle bir fırsat doğdu.
Hı hı.
Tabii bir de Turgut Özal'ın böyle girelim diye bir huyu vardı. Dalardı her yere. Biz aynı şeyi Sarıgerme'de de yaşadık. Sarıgerme sahillerine bir girdi. Burası otel olur dedi. Herkese orada yer verdi. O zaman da Turizm Bakanı İlhan Akyüzüm arkamızdan koşturuyor. İlhan da yanımızda. Can Polak vardı danışmanı. O da turizm danışmanıydı. Can abi de iyi bir gazeteci. O da yanımızda falan. Böyle bir Turgut Özal döneminde böyle frapan işler yapıldı. Yani hiç anlayamayacağınız şekilde adamın vizyonu çok geniş. Yapalım, yapalım, tamam, yapalım, yürüyelim.
Peki Özkan Bey, işle yaptığınız seyahatlerden en aklınızda kalan, en keyif aldığınız diye hatırladığınız var mı?
İşte yaptığım seyahat derken turizm adına mı yoksa gazetecilik olarak mı?
Şimdi ayırt edemiyorum ben, siz söyleyin.
Ben gazetecilik olarak söylersem ben yılın gazetecisi seçildiğim olayı her zaman önden alırım.
Bir anlatsanıza.
Şimdi 1986-85 yıllarında bir gün gazeteye ağlama sızlama bir karı koca geldi. Yaşlı insanlar. Bizim çocuklarımız dedi Mısır'da hapiste dedi.
Hı.
Ne olacak dedim, ben şimdi şey miyim yani, nasıl kurtarırım ki? Sizi söylediler dedi. Biz dedi Hataylıyız.
Hı hı.
Hatay, Samandağ, İskenderun bölgesi tam uç noktada Suriye sınırında.
Hı hı.
Biz dedi oralıyız dedi. Ne olmuş sizin çocuklarınız dedim. Bizim çocuklarımız oraya kaçakçılık yapıyorlar. Mısır'da yakalayıp içeri atıyor hapse dedi bunları. Bunları siz kurtarmışsınız. Böyle kurdum ya, sabır çekiyorum şimdi nasıl olacak?
Allah Allah.
Kim söyledi size dedim. İskenderun'da bir balıkçı var dedi. O dedi iyi gazetecidir, git onunla ilgilen. Düşündüm taşındım, ne yaparım ne ederim. Dedim vallahi gidin dedim, bir düşünürüz. Çıktım yönetimle konuştum. Rahmetli Çetin Emeç o zaman.
Hı hı.
İşte Seçkin Tresay, işte bizim yukarıda yönetim kurulu. Dedim böyle böyle bir iş geldi. Atla git dediler. Gittim. Hatay Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Dedim ki ben Burun'a gidiyorum. Orada güvenlik ne durumdadır?
Hı hı.
Vallahi geçen de bir gazeteci geldi. Taşla kovaladılar dedi.
Eyvah. <laughs> Emniyetli yani.
<laughs> Bana dokunmazlar dedim. Beni biliyorlardı. Gittim. Emin olun ki beni sokaklarda bayram yeri gibi karşıladılar.
Ha.
Sanki ben onlara bir ümit ışığı olarak doğdum.
Hı hı.
Ondan sonra gittik ve oturdular, anlattılar. İşte gençler orada para toplayıp zengin olabilmek için bir takım kaçakçılık işlerine giriyorlar. İşte Mısır'da bunları tekneler yakalayıp içeri atıyor.
Eyvah.
Öyle değil, ufak tefek 30-30 yıl falan veriyormuş.
Oo.
Çok zor bir durum. Ve yaklaşık bir 50-60 kişi hapisteymiş. Dedim valla gideceğiz, röportaj yapacağız. Hepsi oturdular, mektuplar yazdılar akrabalarına orada ben gideceğim diye.
Hı hı.
Döndüm burada İstanbul'da Mısır Konsolosluğu işte bakanlık bilmem ne girdim devreye. İzni aldım gittim. Orada cezaevlerinde röportajlar yaptım. Döndüm. Hatta orada sade Mısır değil, Mısır, İsrail. Onların gittikleri güzergahtan Suriye, Mısır, İsrail gittik. Üç tane cezaevi var. İskenderiye, ondan sonra İsmailiye, bir de Kahire'deki cezaevlerini gezdim. Röportajlar yaptım. Ben geliyorum diye süslediler, püslediler bizim tutukları böyle.
Hı.
Sonra döndüm. 10 günlük dizi yaptım. 10 gün sonra hükümet müdahale etti. Suçluların mübadelesini aldı.
Aa.
Mısırlılar oraya gitti, Türkler buraya geldi. Türkiye'de o suçun cezası 4 yıl olduğu için hepsi serbest kaldı. Düşün 60 kişiyi çıkarttık dışarıya.
Evet.
Ondan sonra ben nasıl oldum, beni nasıl karşıladılar gidişimde görseniz o köyde bütün millet masalar kuruldu, bilmem ne kuruldu. Ama Samandağ çok güzel bir yer.
Hı hı.
Bütün dinlerin, inançların toplandığı ve çok da güzel bir yer. Ve o dönemde de o çocuklara hep nasihat ettim. Bırakın bu işleri de turizm yapın dedim. Bak yarın bir gün burası tarihi bir şehir olacak. Nitekim oldu da.
Hı hı. Evet.
Orada her sene ayinler yapılıyor. Hatay çok özel bir bölge haline geldi.
Hı hı.
O gençlerin birçoğu iş adamı oldu.
Hı hı.
Aradan sonra İstanbul'a gelenler oldu. Yani böyle bir sebebim var. Benim için çok duygusal yanı var.
Evet.
Nitekim o senede Gazeteciler Cemiyeti'nde yılın gazetecisi seçildim.
Ne güzel.
Ödül aldım. Yani sebeplendiğim 60 tane bir insan.
Evet.
Yaşlı, genç önemli değil. Birilerine sebep olduk. Tabii bu benim için daha değerli. Hepsinden gazetecilik yaşamımda. Turizmde de Yani ben gezdiğim zaman şeyi severim. Pamukkale bölgesi çok özel bir bölge ve hala yerini bulamadı.
Hı hı.
Dünyanın yeni 7 harikasından biridir orası.
Hı hı. Kim bilir kaç kere gittiniz?
Travertenleriyle. Çok güzel, çok gittim. Hatta o zamanlar ne klima var ne bir şey var. Ölüyorduk geceleri yatarken, bu kadar sıcak olamaz diye. Şimdi çok lüks hale geldi ve herkesin bir kere görmesi lazım oraları. Türkiye bir cennet. 450-500 noktasına gittim Türkiye'nin. Diyorum ki Türkiye'yi görmeden yurt dışına çıkmasınlar. Önce bizim ülkemizi tanısınlar.
Peki siz Türkiye'yi görmüş biri olarak yurt dışında en beğendiğiniz yerler nereler?
Müthiş bir ülkedir. Yurt dışında ben son dönemde gittiğim en beğendiğim ülke Vietnam oldu. Böyle bir mistik bir ülke olamaz. Hem ucuz, hem güzel, hem de insanları çok iyi. Yani daha bakir. Çünkü orada bir komünizm var. Fakat komünizm orada varla yok arası. Pek yok. Katı duruyor kurallar. Belki yönetim kendi iktidarını kaybetmemek için yapıyor ama Vietnam müthiş bir yer. Sahilleriyle, deniziyle, kurulan tesisleriyle ileriye dönük çok önemli bir turizm ülkesi haline gelmiş. Ve olacak da, çünkü büyük yatırım yapıyorlar. Oraya uluslararası otel zincirleri girmeye başlamış. Yani Vietnam ve Kamboçya geleceğin uzak doğudaki turizm cenneti olacaktır. Tayland, Mayland, işte Singapur, şuralar buralar artık yıpranmaya başladı. İnsanlar yeni arayış içinde. Vietnam'da vizede çok kolaylık göstermiyor. Göstermiyor ama şey yapıyor, alıyor gene, buradan vizeyi alırsanız, acantalar kanalıyla alırsanız izinleri veriyor.
Hı hı.
Gruplar halinde gidersiniz ama bireysel vizeye izin vermiyor. Fakat çok güzel bir Saigon, bir Nha Trang bölgesi var ki 17 kilometre sahil, tesisler muhteşem. Hani bizim insanımızın şeye merakı vardır, masaja biliyorsunuz. Masaj uzak doğuda 90 dolardan aşağı yok.
Oo.
Vietnam'da 3 dolar. <laughs> Ne diyeyim yani. Ondan sonra hanımlar alışverişi sever. Saigon'da alışverişe çıkıyorsunuz. O en ünlü markalar, çantalar, mantalar hepsinin imitasyonu var ama aynı kalite, aynı güzellikte. Burada 300 liraya olan bir çantayı orada 10 dolar alırsınız.
Eyvah.
Daha henüz bakir. Yani daha henüz açılmamış dışarıya. Yani alacağınız her şey bedava. Yemekler ucuz. Böyle, ülke çok güzel.
Hı hı.
Gittik Vietnam, Vietcong çetelerinin tünellerine girdik, çıktık. Orada bir savaşın izlerini izliyorsunuz. Ve savaş
Tabii siz öyle normal bir turist gibi de gezmiyorsunuz.
yok, her yerine giriyoruz.
Neresi var değişik oralara gidiyorsunuz.
Savaş çocuklarına çok güzel sanat eserleri, sanatçılık öğretmişler. Çok güzel eserler yapıyorlar. Müzelerini gezdik. Ondan sonra bu Karayip Korsanları filminin çekildiği o Halong Bay'e gittik. Mistik bir yer. İnsan böyle bakıyor. Nasıl bir yer burası? Doğal değişim var orada. Doğa yapısı farklı olduğu için daha fazla etkiliyor bizi.
Bir şey daha merak ediyorum. Bu kadar farklı yere gidip böyle damak tadınız Nasıldır peki? Her şeye yok, her şeye açık mısınızdır?
Yemekler bizim aynımız. Yemek yiyorum.
Her yerde her şeyi dener misiniz?
Bunun şöyle örnek vereyim. Nairobi'de, Kenya'dayız. Bizi bir lokantaya götürdüler.
Ne yediniz? Korkuyorum şu anda.
Kenya'ya götürdüler. Timsah yemeği, timsah geldi.
Hı hı.
Yılan geldi.
Oo.
Ya ucundan tadalım dedik. Tuzlu geldi. Tadı pek hoşuma gitmedi ama tattık. Ne var ne yok tattık. Hepsine baktık. Şimdi bir kıyaslama imkanı olsun diye.
Hı hı.
Ama genelde Uzak Doğu'nun yemekleri bizim damak tadımıza uyuyor.
Hı hı.
Öyle sanıldığı gibi çok bol, bol baharatlı falan değil. Sadece Hindistan'da biraz rahatsız oluyordum. Çünkü hijyen kuralı yok orada fazla.
Hı. Hı hı.
Hatta gittiğimizde restorana yanımızdaki arkadaşlara derim ya şu mutfağa bakalım da ondan sonra oturalım. Mutfağa bir girerdim, panayır yeri gibi, ben burada yemem, çıkardım.
Eyvah. Hı hı.
Ve seçici olduk orada.
Hı hı.
Yani insanın ne olursa olsun dokunabilir. Ama Uzak Doğu'da hiçbir zaman o sıkıntıyı yaşamadık. Yani gerçekten hem temizler hem de balık ürünleri daha çok var orada.
Hı hı.
Deniz mahsulleri olduğu için bir sıkıntı olmuyordu. Ben deniz mahsullerini severim.
Bir sonraki seyahatiniz nereye?
Vallahi bir sonra daha Türkiye'deyiz.
Hı hı.
İzmir'de bir Travel Turkey var malum zaten, ona gideceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra bir Afyon'a gideceğiz termalle ilgili. Afyon termal bölgesi. Orada bir çalışma yapacağız. Ondan sonra zaten Berlin Fuarı geliyor. Berlin var.
Hı hı.
Belki Ukrayna çıkacak bir fuar da orada var.
Hı hı.
Oraya gideceğiz. Çünkü ben aynı zamanda Türkiye Sağlık Turizm Konseyi'nin basın müşaviri olduğum için onların etkinliklerine de katılıyorum.
Hı hı.
Onlar bir taraftan çağırıyor, bir taraftan diğer kuruluşlar çağırıyor. Belki yani ben uçağa bavul da vermem.
Bavul hiç kapanmıyor yani. Sürekli gidiyorsunuz.
Benim küçük çantam böyle bir çantam uçağa girebilecek boyda. Alacağım şey kısıtlı. Zaten alışveriş yapmayı sevmem. Ben görmeye gidiyorum.
Hı hı. Ne güzel. O zaman umarım çok güzel yerler görmeye devam edersiniz.
Alışveriş yapmam. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için de size iyi keyifli hem tatiller hem seyahatler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de beraber olsun keşke.
İnşallah, teşekkür ederim.
<laughs> Beraber olur.